Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Şimdi bir video çekmeye niyetlendik. Size kuşları göstereyim istedim. Neler yapıyoruz onlardan biraz bahsedeceğim. Tabii birçok değişiklikler oldu. Onların hepsinden bahsedeceğim. Şu köşede bakın. Mavimiz de orada. Hatta şöyle göstereyim. Kuşlardan tek tek bahsedeceğim ne yaptıkları hakkında. Öncelikle şu an durum ne onu söyleyeyim. Dumanlının altında yumurta var bir tane. Dün biri kırıldı. Az önce gösterdim, mavinin altında iki tane yumurta var. Bu bizim yavrumuz. Ramazan'da çıkan. Ramazan'da çıktı tabi. Ve sürprizimiz şöyle ki, ay maşallah size. Şöyle bir sürprizimiz daha var. İki tane şöyle güzel yavrumuz daha çıktı. Alanın yavrusu. Şöyle koyalım. Şu anlık durum böyle. Şimdi beyazın durumundan da bahsedeceğim. Beyazda da bir hata yaptık aslında. Çok üzüldüğüm bir şey yaptım. Ondan da bahsedeceğim. Hepsinin durumundan bahsedeceğiz inşallah. Şimdi biraz havalandırmaya çıkaracağım. Biraz bekleteceğim sizi. Sonra toprağın üzerindeyken yine konuşmaya devam ederiz. Arkadaşlar bugün kuş uçurmamayı düşünüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi hep yavru yumurta dolu şey. Yani aslında elimden geldiği kadar her gün uçurmaya çalışıyorum. Şu anda kremle ayna kuyruk mavi 5-10 dakika uçuyor. Dumanla yeni yumurtladığı için pek o işlere girmiyor şu an. Ama onu da her gün aralıksız uçurdum. Açalım bakalım kimler çıkacak. Uzun zamandır böyle salmıyorum. Hep salmada bırakıyorum. Uçuracağım kuşları sadece uçuruyorum. Ötekileri hep salmada tutuyordum. Şimdi bir açtım bakalım. İlk önce yavrumuz çıktı. Şöyle göstereyim size yavruyu. Yavru maşallah çok güzel oldu. İnşallah böyle devam eder. Bir ay 10 günlük falan oldu şu an. Ya uzun süredir video çekmedim. Aslında yani motivasyon işi bu iş. Yani motivasyonum çok yoktu açıkçası video çekmek için. Size boş video çekip de atmak da istemedim. Çünkü yavrular, yumurtalar, artık biraz daha şu an onlara yoğunlaştım. Çünkü daha önceden hep uçurma odaklı düşünüyordum. Şimdi yavru yumurta oldu. Onun da sebepleri var. Tabii ki yavru yumurta almamızın sebepleri de var. Çünkü çoğunluk hep şey dedi. Yavru yumurta al. Bu şekilde devam et dedi ki özellikle burada Ceyhun Özkan kardeşime teşekkür ederim. Gerçekten çok yardımcı oldu. Yani burada beraber video çekmiştik zaten. Bizi takip edenler biliyor. Ben o yüzden öyle konuşuyorum. Yani ben aslında hep bizi takip edenler izliyormuş gibi konuşuyorum sadece.
Ceyhun Özkan'ın gerçekten çok desteği oldu bana. Aa, yavruya bak, yavruya bak. Maşallah sana ya. O da çok... Aha, alamız da çıktı. Şöyle bir yem atalım şuraya. Şimdi yani bahsedeceğim çok şey var aslında ya. Mesela beyazla alakalı durumumuz var. Beyaz sıka girdi. Daha sonra yani sıktayken aslında güzel bir şekilde hareketler yapıyordu. Nasıl yapıyordu biliyor musunuz? Yani onu da sonradan fark ettim de beyazda çok üzülüyorum. Makasladık çünkü kanatlarını. Ben makasladım. Yani beyaz sıka girdi. Kuş ne güzel yüksekte uçuyordu ama 2 günde zor iniyordu aşağı. Yani aşağı inmeye çalışmıyordu daha doğrusu. Yüksek bina var karşımızda. Yüksek binanın çatısında 2 gün durup sonra bir anda tık diye iniyordu. Ama görüyordum yani kuş sıktaydı. Yani sürekli takla atıyordu yukarıda. Ama yüksekte yapıyordu ne yapıyorsa. Yani aşağıda düşme tehlikesi vesaire hiç yaşamıyordu. Başka bir yere konmuyordu. Ama sıka girdi işte, inemeyince benim burada en büyük kriterlerimden biridir. Yani şimdi kuşun gelip inmesi, uçup inmesi benim en büyük kriterim burada ya açıkçası. Hani kuşun oyunu vesaire sonradan geliyor benim için. İşte 2 gün bir dedim bir şey olmaz, 2 dedim bir şey olmaz, 3, 4 yaptı. En sonunda bu kararı almak zorunda kaldım ama pişman oldum sonra. Çünkü kuş yüksekte yapıyordu ne yapıyorsa ve 2 günse 2 gün aslında sabredebilirdim ona. Sabretmedim. Yani çünkü dediğim gibi en büyük kriterim o ya, uçup inmek. <clears throat> Sağda solda duran bir kuş istemediğim için öyle oldu. Ama dediğim gibi de çok pişman oldum sonradan. Onun haricinde işte beyaz öyle bir kelek yaptık. Başka neler yaşandı? İşte alayla kremin yavrusunu görüyorsunuz. Bak böyle bir şeyler yapmaya çalışıyor sürekli. Canlı. Çok şükür alayla kremin bir takım daha yavrusu çıkacak inşallah. Yani çıktı da inşallah büyüteceğiz. Dumanlının altında bir tane yavru var. Dumanlı ve mavinin kocası da şu karşıdaki arkadaşımız. Yani sapık gibi bir şey, herkese saldırıyor vallahi. Alayı bile kıstırmaya çalışıyor bazen. Doymuyor. Evet. İlk kanadını kestiğim günlerde 3-4 kere aşağı düştü bu beyaz. Sonradan bir daha atlamadı çok şükür.
Ama kanatları baktım şu an bir tanesini dökmüş kanadın. Yani inşallah kanatları gelecek. Onu tabii ki uçuracağız Allah'ın izniyle. Yavruları da çıksın. Hem hepsinden yavru almak istedik. Yani Ceyhun'la özellikle konuşurken şeyi sordum. Hani yavrudan sonra değişebilir mi kuş? Dedi değişebilir. O zaman dedim önce yavru almak lazım. Yani o çünkü hep kuşları uçurup yavru alıp bir daha tekrar uçurduğunu gördüm. Hani bakmak için yavrularına baktığını gördüm önce. Ama mevzu şey yani sonuçta yavru aldığı kuşa da bakıyor bir daha. Yavrudan sonra nasıl oynuyor diye. O yüzden yavru alıp kuşları uçurmayı düşünüyorum. Hepsinden de çok şükür şu an yumurta aldık. Alayla kremden yavru da aldık. Bundan sonra Allah'ın izniyle kümesi de biraz değiştirmeyi düşünüyorum. Yavrular büyüyecek inşallah tabii. Yani şurada 1-1,5 aylık bir plan bu. Ondan sonra kuşları teke alacağım. Hepsini ayıracağım, yavruları da şeyleri de. Tek alacağım. Burada uçanları tutacağım ve ondan sonra tekten devam edeceğim. Tek olarak. Yani bir tek şu an çıkan yavrulardan uçuracağım olursa onlardan bir dahaki sene artık yavru alırım. Alamız da ilk defa böyle dışarıda hareketler yapıyor ilk günü. Bu arada o da size sürprizim olsun yani. Çünkü hep şeyin içinde tutuyordum. Salmanın içinde tutuyordum. Minikken, daha küçükken salık bırakıyordum burada babasıyla birlikte. Onları hep ayrı çıkardım. Hem yem yemeyi, su içmeyi öğrensin diye babasıyla çıkarıyordum. Öyle beraber takılıyorlardı. Ama ilk defa böyle şu anki haliyle dışarıda serbest takılıyor. Dün çok güzel yemlerini de sirkeli suyla yıkadım. Sonra fırına attım. Fırında kuruttum. Yemleri çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti. Bir 5 kilo falan yaptım ben öyle yemlerini. Artık tertemiz yem yiyecekler. Dün kümesi temizledim. Bir tane arkadaşımız vardı. Şu an tekrar giremediğim için YouTube'a. Sanırım adı Samet'ti. Allah razı olsun çok yazdı. Abi ne zaman video çekeceksin? Kuşları ne zaman göstereceksin diye. Yani dediğim gibi çok şey olmadığı sürece video çekmek istemiyorum. Hevesim olmadığı sürece, çünkü burası benim keyif yerim. Yani canım sıkkınken, moralim bozukken ya da video çekmek istemiyorken burada size bir şey sunmak istemiyorum. Çünkü buraya insanlar girdiği zaman benim burada hobimi görsün istiyorum. O yüzden ancak fırsat oldu. Ramazan'da zaten en son videoda söylemiştim. Ramazan'da gerçekten dengem bozulduğu için biraz hem uyku dengem hem iş, ondan sonra tabii bir de oruçlu olduğumuz için hepsi bir araya gelince tamamen düzenim bozulmuş oluyor benim. O yüzden de Ramazan'da pek video çekemedim. Ama artık sabahları yeniden kuşlarıma daha erken saatlerde vakit ayırmaya başladım. Ben her gün ilgileniyorum zaten kuşlarımla da Allah'a şükür. Şu sıralar sabah akşam zaten mecbur ilgileniyorum. Bir yemliyorum, suluyorum, yavrulara bakıyorum.
O şekilde ilerliyor süreç. Yani Allah'a şükür bir şeyler öğrene öğrene gidiyoruz. Şimdi biraz sabır zamanı yine, çünkü yavru alacağız. Yavruları büyüteceğiz. Bu tekrar bir sabır gerektiriyor tabii. Yani mesela kuşçuluk sabır gerektiriyor. Balkonda kuşçuluk ayrı bir sabır gerektiriyor. Yani ayrı bir özen gerektiriyor vallahi. Hani buradan beslemek isteyen arkadaşlarım varsa tecrübelerimden de faydalandırırım. Buradan mesela birçok arkadaşla telefon numaramızı birbirimize alıp verdik. Yani konuşuyoruz, muhabbet de ediyoruz. Yani soru sormak isteyen varsa her zaman yardımcı olmaya çalışırım. Ama dediğim gibi balkonda kuşçuluk ayrı bir emek gerektiriyor. Ayrı bir sabır gerektiriyor. Yani kuşçuluğun kendisi sabır işi de. Yani yine Ceyhun Özkan'la kardeşimle çok muhabbet ediyoruz. Allah razı olsun. Yani buradan tanıştım. İyi ki de bu kanalı açmışım, onunla tanışmışım. Yani o kadar çok bilgi veriyor ki bana kuşlarla alakalı, sağ olsun. Yani sorularınız varsa onunla bir video daha çekip böyle gerçekten bütün sorularınızı cevaplatabilirim. Çünkü ayrı bir bilgiye sahip ve yani hiçbir şey duymadan bilgileri aktarıyor yanındakine. Nasıl diyeyim, tamamen iyi niyetiyle aktarıyor bilgileri, çıkar olmadan. İnşallah yine sorularınız varsa Ceyhun'la birlikte onları cevaplarız. Aşağıda yoruma yazarsanız ya da yoruma zaten istediğiniz şeyler olursa yoruma yine yazabilirsiniz. Ben tek başıma da size yine yapabileceğim bir şeyler varsa buradan kuşlarla alakalı olur, başka bir şey olur. Yine yapmaya çalışayım ama şu an aşağıda kedim var acaba. Yavru çok şey yapmaya başladı, hareketlenmeye başladı. Zaten birazdan kuşları yemleyeceğim. Ya hep böyle diyorum, sonra bir bakıyorum maviyle kremi bir kaldırmışım, uçurmuşum. Uçurmayı seviyorum ya, hiç fark etmiyor. Yumurtadan kaldırıyorum, uçuruyorum vallahi. Aha. Anam anam. Korkuttu yavrumuz. İlk yavrum o benim yani. Bilmiyorum beğendiniz mi ama benim çok hoşuma gitti. Çok tatlı bir rengi var. Birazdan belki yakın çekimden çekelim onu. Şöyle hatta yaklaştırayım bir bakın nasıl. Bana yorum yapın şu yavru hakkında. Çünkü ilk yavrum. Ya alayla krem maşallah iyiler ya. Yavruya bakıyorlar. Seviyorum ya onları. Sorumlulukları hoşuma gidiyor yani, böyle görüyorum.
Özveride bulunuyorlar. Hoşuma da gidiyor açıkçası. Şimdi bugün bunlara biraz yumurta kabuğu falan da vereyim. Evet. Ceyhun bu konudan da mesela çok bahsetmişti. Yavru bir anda basar gider dedi. Şu an <laughs> görüyorum mesela karga 500 metre öteden geçiyor. Bizim yavru heyecanlanıyor. Umarım siz de özlemişsinizdir. Ben uzun zamandır şu şekilde, yani şu fotoğrafta takılmıyordum. Yani şu gördüğünüz açıda, şu gördüğünüz şekilde takılmıyordum. Hep uçuracağım kuşları uçuruyordum. Diğerlerini salmada tutuyordum. Olabildiğince kuşları yani belli bir sınır içerisinde tutmak için uçuracakları uçuruyordum. Diğerlerini salmanın içerisinde tutuyordum. Salmayı kaldırdım böyle. Benim için de bir farklılık oldu. Özlemişim yani ben de. Videoyu beğenirseniz bir abone olun. Yani benim zaten buradaki video çekmemdeki amaç 10 binlere 100 binlere hitap etmek değil ya. Buradan ufak bir muhabbet ortamımız oluşsun ki oluştu zaten. Ben çok memnunum. Yani güzel dostluklar edindik. O yüzden aslında ben <laughs> hedefime ulaşmış sayılıyorum ama yani insan ne olursa olsun yani biraz belki de takdir edilmek ister belki de. Yani belki de bendeki his odur biraz, belki hani burada paylaşıp adam yapmış dedirtebilmek mi acaba? Yani bilmiyorum, yani ben de burada sizinle muhabbet ediyorum. Yani ama takdir edilmek bence her zaman güzel ya. Çünkü emek veriyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Takdir edilmek her zaman güzeldir. Bu arada buraya, onu da söyleyeyim, buraya birkaç kere kremle mavi oyun yaptı buraya aslında ama işte onlar tam şey sayılmaz daha. Çünkü tam böyle başladıkları saniye yavru muhabbetleri oldu, şeyler oldu, yumurtalar oldu derken yine tekrar başa döndük. Yani gerçekten oyun kuşu ayrı bir dünya ya. Yani ki ben oyun kuşu üzerine gerçekten belki şurada 7-8 aydır yoğunlaştım. Yani şöyle yoğunlaştım bilgi anlamında, hani bunların ne istediğini, neye ne tepki verdiğini, nasıl yaparsan ne karşılık alacağını falan, bunlara belki 6-7 aydır. Evet. Ah aslanım benim. Gel aslanım benim gel. Aferin sana, vallahi yavru bir anda kalktı. Bir anda gitti sandım. İyi yavru o zaman uçacak herhalde artık. Ben istemesem de salmasam da uçacak anladığım kadarıyla. Şöyle koyalım. Kremin geleceği açıya koyalım da belki takla falan atar, size bir gösteri yapar. Bazen yapıyor ara sıra. Şöyle genişletelim.
Krem üstüne bir şey koymadı açıkçası yani. O yüzden o zamanlardan bu zamanlara çok fazla bir şey koymadı üstüne. Ama dediğim gibi zorlamıyorum kimseyi abi. Şu an hepsi yavru bakıyor, şey bakıyor, zorlayamam da. O yüzden üstüne artık yavrulardan sonra 1,5-2 ay sonra, o zaman da tamamen yazın ortası olacak herhalde. Yani Nisan, Mayıs, Haziran. Aslında bir Haziran, Temmuz. Temmuz tam başları ya. Denemek lazım işte. Sabah erkenden uçurursam belki şey olur ama. <laughs> O yavrum benim nasıl gidiyor. At bir tane takla hadi. Bomboş geldin. Neyse sağlık olsun. Arkadaşlar yine bir sürü video çekmişim. Ben kısa çekecektim ya. Vallahi neyse. Bu seferlik böyle olsun, yine size kısa videolar çekerim. Ben şimdi kuşları içeri alacağım. Bir uçurursam belki şöyle bir kaldırırım şu kremle şeyi ya, ben mavi. Size şey yapacağım. Şunları, bu videoyu kapatıp bir tane de uçum diye bir video yaparım belki. Bir uçurayım, bir onu da görün. Allah'a emanet olun şimdiden. Kendinize iyi bakın. İnşallah tekrar görüşmek üzere.